Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün size nasıl amber kasılır onu göstereceğim. İki tane taktik göstereceğim. İlk taktiğimiz belki biliyorsunuzdur, gergedan boynuzu taktiği. 5 tane tüylü gergedan boynuzu topladıktan sonra amber kasabiliyoruz. Örnek ikinci gergedanımızı öldürdük. Boynuzu aldık. Üçüncü gergedan boynuzunu da alalım. Öldürmeden boynuzları alamıyoruz tabii ki. Evet, üçüncüyü de aldık. Sen bir çık aradan. Sen de bir çık. Gergedanla baş başa bırakın bizi. Oha. Tek attık. <laughs> Evet arkadaşlar, dördüncü boynuzu da alalım. Kurtlardan bir çıkabilsem. Kurtlar öldürdü arkadaşlar 5. gergedanı. 5. gergedanı. Şimdi çantasından alalım boynuzu. Gördüğünüz, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 tane gergedan boynuzumuz oldu. Şimdi bunu nasıl ambere çevireceğiz onu göstereceğim arkadaşlar. İyi izleyin, dikkatli izleyin arkadaşlar. Şimdi ilk önce arkadaşlar envanterinizde bulunsun gergedan boynuzu. Oyunu arka plana alıp ayarlar kısmından tarih ve saate girin. Tarihi 2022 3 Ağustos'a alın arkadaşlar. Sonra oyuna tekrar girip günlük görevi seçin. Sonra tarihe geri dönün. 2 Ağustos 2022'ye yapın. Sonra günlük görevden günlük görevi başlatabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi amberimizi aldık. Sıra ikinci taktiğimizde arkadaşlar. Şimdi size ikinci taktiği göstereceğim. İkinci taktikte arkadaşlar sabır isteyen bir şey. Birkaç kere yaptıktan sonra artık size 2 amberden fazla vermeye başlıyor. 3 amber, 4 amber, 5 amber, 7 amber. Öyle gidiyor arkadaşlar. Hani her yaptığınız artık size 8 amber falan veriyor. O taktiği göstereceğim. Evet arkadaşlar, sıradaki taktiğimizde de 20 tane reçine ile amber alabiliyoruz. Nasıl mı? Göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi haritanın bu kısmındayım. Bu ağaçlarda ne ağacı bu? Ağaç ne ağacıydı bu? Neyse işte bu büyük ağaçlara gelip ağaç reçinesi musluğunu koyuyorsunuz arkadaşlar böyle. Bu şekil yerleştiriyorsunuz. Bu ağaç reçinesi musluğunu da demirciden yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve bir dakika. Ağaç reçinesi.
36 seviye olduğunuz zaman açabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra demirciden yapıyorsunuz ve buraya girip bunları bu ağaca yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da size gördüğünüz gibi reçine veriyor. 20'şer tane her musluk. Ve biraz zaman alabiliyor arkadaşlar bunların üretilmesi. Kendi topladığı için zamanla 20'ye doluyor zaten. Şimdi arkadaşlar nasıl amber kasıldığını göstereyim. Evet arkadaşlar, 20 reçineyi depolama kutusuna koyun. Oyunu yine arka plana alıp ayarlar kısmından tarih ve saate girin. Tarihi 1 Ocak 2023'e alın arkadaşlar. 1 Ocak 2023. Oyuna tekrar girip günlük görevi seçin. Başlatmayın, sadece seçin. Sonra tekrar tarih ve saate girip 2022 1 Aralık'a alın arkadaşlar. Sonra oyuna tekrar girip günlük görevi başlatın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi günlük görev başladı. 20 reçine toplamamızı istiyor. Zaten topladığımız için. Sonra tekrar tarih ve saatte 2023 1 Ocağı yapın arkadaşlar. Tekrar oyuna girip depolama kutusundaki reçineyi çantanıza aktarın, envanterinize. Aktardıktan sonra gördüğünüz gibi ödülünüz geliyor. Amberiniz geliyor. Sonra tekrar arkadaşlar bir sefer 2 Ocağı alın. 2023 2 Ocağı. Sonra tekrar oyuna girin. Günlük görevi seçin. Sonra tekrar 1 Aralık 2022'ye ayarlayın. Günlük görevi tekrar oyuna girip başlatın. Tekrar başladı günlük görev. Sonra tekrar 2 Ocak 2023'e alın arkadaşlar. Depolama kutusundaki reçineyi envanterinize aktarın. Ve amber geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar 3 Ocak, 4 Ocak, 5 Ocak, 6 Ocak, 7 Ocak diye böyle gidin. Hep yapın bunu bu şekil. Tekrarlayın. 4 Ocak'tan sonra 3 amber vermeye başlıyor. 6 Ocak'tan sonra 4 amber vermeye başlıyor. 5 Ocak'tan sonra yanlış hatırlamıyorsam 10 Ocak'tan sonra artık 5'er 5'er vermeye başlıyor. Ve 14-15 Ocak gibi de galiba artık size her yıl tekrarladığınızda 6 amber. Evet, 16 Ocak'tan sonra artık size 8 amber, 7 amber öyle veriyor arkadaşlar. Devam ettirirseniz yüksek ihtimalle 10 ambere kadar tamamlarsınız. Öyle devam edin. Eğer tekrarladığınızda artık 8'er, 9'ar, 10'ar gelecek size amber. Bu yöntem daha iyi yöntem. Daha fazla amber kasmış oluyorsunuz. O zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Umarım kendimi iyi anlatmışımdır. Anlamışsınızdır umarım.
Video kaydı olayını yapamadım çünkü arkadaşlar böyle fotoğraflar olarak anlatmak zorunda kaldım. Video kayıt yapılmıyor. Tarih herhalde bozulduğu için kaydetmedi. Böyle idare edin. Fotoğraflarla anlattım. O zaman videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, videoya yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.